Şu an yaşadığımız bölge olan Anadolu'da da eski zamanlardan beri çeşitli medeniyetler kurulmuş. Bu bölgede eskiye dayanan bir tarihi var Anadolu'nun. Anadolu'da hangi medeniyetler kurulmuş? Bunlara bakalım. Önce Hititlerle başlıyoruz. Hititler Kızılırmak civarında yerleştiklerini görüyoruz. Başkenti Hattuşaş. Bu Hattuşaş dediğimiz bölge şu an Çorum sınırları içerisinde bulunan bir bölge. En önemli olayları Kadeş Antlaşması. Bunu Mısır medeniyetinde de bahsetmiştik. Milattan önce 1280 yılında Mısır ile Hititler arasında yapılan bir anlaşma tarihteki ilk yazılı anlaşma olarak bilinmektedir. Bunun dışında Pankuş Meclisi, Anadolu'daki medeniyetlerden Hititler'de Pankuş Meclisi görülmektedir. Bu meclis kralın yetkilerini bir bakıma kısıtladığını görüyoruz. Kraldan sonra en yetkili kişi olarak Tavananna adlı kraliçe görülmektedir. Ve Hititler'de anal denilen yıllıklar vardır. Her yıl kaydedilen, Tanrı'ya hesap vermek amacıyla kaydedilen anallar aynı zamanda tarihçiliği de yazılı tarihçiliği de başlatan olaylardan bir tanesidir. Bu Hititlerdeki anallar. Anadolu'daki ilk kanunlar yaptıklarını görüyoruz. Çok tanrılı bir inanışları var. Dinsel açıdan biraz hoşgörülü bir toplum olduğu için çok fazla din karşımıza çıkıyor Hititlerde. Bu yüzden Hititlere bin tanrı ili de deniliyor. Evet, Hititlerle ilgili özellikler bunlar. Şimdi İyonyalılara bakalım bir de. İyonyalılar Ege bölgesinde bulunmuş bir medeniyet. İzmir civarında yaşamışlar, oraya yerleşmişler. Genelde Akdeniz ticaretine yönelmişler. Şehir devletleri halinde yaşamışlar. İzmir, Milet, Efes, Foça gibi yerleri şehir devleti olarak kullanmışlar. Bu medeniyetin özellikle önemli olan noktası özgür düşüncede ilerlemişler. Özgür düşünce hakim olunca bilimde, sanatta geliştiğini görüyoruz. Önemli bilim insanlarının yetiştiğini de görüyoruz. Hipokrat gibi, Herodot gibi, Thales gibi, Pisagor gibi ünlü bilim insanları da İonya'da yetişmiştir. Urartulara bakıyoruz şimdi. Urartular Doğu Anadolu taraflarında kurulmuş. Başkenti Tuşba yani Van. Taş işçiliğinde gelişmişler. Şimdi Urartuların önemli özellikleri neymiş onlara bakalım. Taş işçiliğinde gelişmişler. Van Kalesi Urartular zamanında yapılmış. Van Kalesi'nin dışında su kanalları yapmışlar. Su bentleri yapmışlar. Mezar odaları yapmışlardır. Özellikle başka bir özelliği de maden işleme sanatında geliştiklerini görüyoruz. Altın, gümüş işleme sanatında Urartular önemli bir yere sahiptir. Dördüncü uygarlık, Anadolu'da kurulan dördüncü uygarlık olarak Frigyalılara bakalım. Frigyalılar Gordion başkenti, ilk kralları Gordios, tarımı korumak için kanunlar yapmışlardır. Özellikle Burada tarıma önem verdiklerini görüyoruz. Ve sert kanunlar yapmışlar. Ne gibi mesela? Öküzü öldürdüğün zaman cezası ölüm. Ya da bu öküzden arkasına bağlanan saban var. Tarımda kullanılıyor. Bu sabanı kırarsan cezası ölüm gibi sert böyle tarım için kanunlar yapmışlar. En güçlü zamanları Kral Midas zamanıdır. En güçlü zamanı Kral Midas. Bunun lakabı da eşek kulaklı Midas olarak bilinmekte. En önemli tanrıları bereket tanrıçası Kibele bilinmektedir. İlk hayvan hikayeleri, yani fabullar, bu hayvanları konuşturma hikayeleri dediğimiz bu fabulları ilk ortaya çıkışı da yine Frigyalılar zamanına aittir. Yine halı, kilim, dokumacılık alanında da gelişmişler ve tapates adı verilen, bu önemli, buna dikkat edelim. Tapates adı verilen halı ve kilimleri çok meşhurdur. Son uygarlık, Anadolu'da kurulan son uygarlık olarak Lidyalılar'da başkenti Sart şehridir. Sart bugün Manisa sınırları içerisinde yer alıyor. Ücretli askerlik sistemini uygulamışlardır. Kral yolunu kullanmışlar ve dünyada parayı ilk kez kullanan, parayı bulan medeniyet de Lidyalılardır. Ve takas sistemine de son vermişlerdir. Doğu Akdeniz medeniyetleri içerisinde önce Fenikelilerden bahsedeceğiz. Akdeniz'in doğusunda bulunan bir topluluk. Akdeniz kıyılarında ticaret kolonileri kurmuşlardır. Fenikeliler Akdeniz'in ilk uzman gemicileri, tüccarları olarak bilinmektedir. Ayrıca Fenikelilerin başka bir özelliği de 22 harften oluşan Fenike alfabesini kullanmalarıdır. Bu Fenike alfabesi zaman içerisinde Yunanlılar, Romalılar tarafından düzenlenerek bugünkü hangi alfabe? Şu an bizim de kullandığımız Latin alfabesine dönüşmüştür. Fenikelilerle ilgili bunları bilmemiz yeterli. Doğu Akdeniz'deki diğer bir medeniyet İbraniler. İbraniler önce göçebe olan bir toplum, daha sonra Filistin civarına yerleşiyorlar. Hazreti Davut, Hazreti Süleyman dönemlerinde en güçlü zamanlarını yaşıyorlar. Özellikle Hazreti Süleyman zamanı en güçlü dönemleridir. Hazreti Süleyman'dan sonra o güçlerini kaybediyorlar ve daha sonra dünyanın çeşitli yerlerine dağılıyorlar, sürgün ediliyorlar ve bu İbranilerin en önemli özelliği de tarihteki ilk tek tanrılı inancı sahip olan millet olmalarıdır. Hatta bu dine o kadar çok benimsiyorlar ki sadece kendilerine indirildiğini düşünüyorlar ve bu dini milli bir din haline getiriyorlar ve 1948 yılına kadar, yani İsrail devleti kurulana kadar dağınık halde yaşamış bir toplum İbraniler. Yunan medeniyetinde ise karşımıza polis adı verilen şehir devletleri çıkmaktadır. Yunan medeniyeti tarıma elverişli bir arazi olmaması sebebiyle deniz ticareti ve koloniciliğe yönelmişlerdir Yunan bölgesinde.
Yunan medeniyetinin başka bir özelliği de aynı İyonyalılarda olduğu gibi bilim ve kültüre önem vermişlerdir. Ve böylelikle de önemli bilim adamları da burada yetiştiğini görüyoruz. Özellikle tarih, tıp, felsefe alanında önemli düşünürler yetişmiştir. Bunlardan bazıları işte Sokrates, Platon, Aristo gibi düşünürler Yunan medeniyetinde vardır. Çok tanrılı inanışları vardır. Tanrıları insan şeklinde göstermişlerdir, öyle düşünmüşlerdir. Hatta en büyük tanrıları Zeus'u onurlandırmak için de belli zamanlarda Olimpos Dağı'nın eteklerinde yarışmalar yapmışlardır. Bugünkü olimpiyat oyunlarının temeli de Yunan medeniyetinde atılmış diyebiliriz. En önemli özelliklerinden bir tanesi de Cumhuriyet ve demokrasiye ait ilk izlere yine Yunan medeniyetinde rastlanmaktadır. Arkadaşlar Büyük İskender medeniyetine bakalım bir de. Makedonya Devleti'nin başına, ilk çağda bulunan Makedonya Devleti'nin başına Büyük İskender geçiyor. Büyük İskender 35 bin kişilik ordusuyla Asya'ya sefere çıkıyor. Anadolu, Suriye, Mısır'a ulaşıyor. Mısır'dan Hindistan'a yöneliyor. Hindistan seferindeyken ölüyor. Öldüğü zaman Büyük İskender 33 yaşında. Ve bu kadar kısa bir sürede dünyanın gördüğü en büyük imparatorluğu ortaya çıkarmıştır. Ve Büyük İskender de aynı Persler gibi ülkeyi satraplıkla yönetmiştir. Büyük İskender'in bu Asya seferi sonrasında da Doğu kültürüyle Batı kültürünü kaynaştıran Helenistik kültür dediğimiz bir kültür ortaya çıkmıştır. Özellikle burada Helenistik kültüre dikkat etmek gerekiyor. Son olarak Roma medeniyetine bakalım bir de. İlk başlarda krallıkla, daha sonra cumhuriyet ve imparatorluk dönemleri var Roma medeniyetinde. Roma medeniyetinde bir dönem patricilerle, yani soylularla plebler, hakları olmayan insanlar arasında bir sınıf çatışması yaşanıyor. Bu çatışma sonrasında da 12 levha kanunları hazırlanıyor. Bu kanunların özelliği şu: günümüzdeki Avrupa hukukunun temelini oluşturuyor. Ve Roma İmparatorluğu da, Roma medeniyeti de kavimler göçü 375 yılında yaşanıyor. 395 yılında da Roma ikiye ayrılıyor. Batı Roma ve Doğu Roma olmak üzere. Batı Roma 476 yılında, Doğu Roma'da Bizans ismiyle bir süre devam ediyor ve 1453 yılında İstanbul'un fethiyle Doğu Roma yani Bizans'ta yıkılmıştır ve böylelikle Roma'dan artık eser kalmamıştır. Doğu Roma'nın yani Bizans'ın en önemli eseri de bugün İstanbul'da bulunan Ayasofya'dır.